Merhaba, ben Semra Emre Aydın. Bağlar Gençlik Merkezi'nde muhasebe öğretmeniyim. Bugün dersimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü konumuz KDV oranları birbirinden farklı fatura çözümlemeleri olacak. Şu anki örneğimiz KDV oranları birbirinden farklı bir fatura. Hep beraber bunu çözümleyelim. Her faturada yapmamız gereken ilk işlem tutar hesaplamaktı. Öncelikle tutar hesaplıyoruz. Tutarı nasıl hesaplıyorduk? Birim fiyat çarpı adet diyorduk. 4200,30 çarpı 4 diyorum. 16.801,20 benim birinci ürünümün tutar toplamı oluyor. 1320,40 çarpı 3, 3961,20 ikinci tutar toplamı. 790,80 çarpı 2, 1581,60, 1200,90 çarpı 5, 6004,50, son olarak 1860,70 çarpı 6 dediğimizde 11.164,20 bizim tutarlarımız oluyor. Her faturamızda ikinci adımımız tutar toplamını almak olacak demiştik. Şimdi tutar toplamlarımı alıyorum. 16.801,20, 3.961,20, 1581,60, 6004,50 ve 11.164,20'yi topladığımızda 39.512,70 olarak buluyoruz. KDV hesaplama kısmında KDV oranlarımız birbirinden farklı olduğu için gruplandırma yöntemini kullanacağız. Gruplandırırken KDV'leri birbiriyle aynı olan ürünler şu şekilde iki gruba ayrılacak. KDV'lerimizi tek tek hesaplayalım. KDV'si %1 olanlar ve %8 olan ürünlerimiz var. Tek tek grup halinde hesaplayalım. Şimdi KDV'si %1 olan ürünlerimizin tutarlarını toplamımızı alıyoruz. Birinci grubumuzun tutarları 16.801,20 artı 3.961,20. Grup toplamımız 20.762,40 oldu. Şimdi bulduğumuz toplamın %1 KDV'sini hesaplayalım. Çarpı 1 yüzde diyelim. %1 KDV'miz 207,62. Gelelim ikinci grubumuzun tutar toplamını almaya. İkinci grubumuz 3 üründen oluşuyor. 1581,60 artı 6004,50, son olarak 11.164,20 olarak bulduk. Grup toplamımız 18.750,30. Bunun %8'ini hesaplıyoruz. Çarpı 8 bölü 100 dediğimizde 1500,02 olarak bulduk. KDV'lerimiz ayrı ayrı bulundu. Bu ikisinin toplamını alıp sonuç kısmındaki KDV kısmına aktaracağız.
%8 KDV'miz artı 207.62 topladık. KDV toplamımız 1707,64 oldu. Genel toplama ulaşmak için toplam ve KDV'yi birbirine ekliyorduk. 39.512,70 artı 1707,64'ü topladık. Genel toplamımız 41.220,34 olmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün KDV oranları birbirinden farklı bir fatura çözümledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.